Nahit Sırrı Örik'in tarifine göre, insanlık tarihinin gelmiş geçmiş en önemli olaylarından biri olan bu açılış bin sekiz yüz yetmiş beşte gerçekleşti. T R T kameramanları seyretmekte olduğunuz görüntüleri çektiğinde tünelin çalışmaya başlamasının üzerinden tam yüz yıl geçmiş bulunuyordu. T R T bin dokuz yüz yetmiş beşte bu yıl dönümünü anmak ve seyirciye hatırlatmak üzere yaklaşık dört dakika uzunluğunda özel bir program hazırlamış. Önce bir dış ses tünelin tarihçesi hakkında bilgi veriyor.
Camileri, sarayları, konakları, yalıları ve tabii güzellikleriyle ün salan İstanbul'u simgeleyen bir de tünel var. on yedi Ocak'ta yüz yaşına girecek olan tünel, Karaköy ile Beyoğlu'nu birbirine bağlayan en devamlı taşıt aracı. O zamanlar halk garipsemiş yer altından gidip gelen taşıt aracını. Şirket bu nedenle insandan başka yük ve hayvan da taşımış ilgi uyandırabilmek için. Ve tünelin ilk yolcu ücreti eldeki kayıtlara göre birinci mevkide üç kuruş, ikinci mevkide iki kuruş olarak saptanmış. Katır, sığır ve atlardan üç, küçükbaş hayvanlardan da iki kuruş geçiş ücreti alınmış yüz yıl önce. Günümüzde ise yolcular bir lira ödüyorlar bir buçuk dakikalık yolculuk için. Tünel bin dokuz yüz on bir yılına dek kurucu olan İngiliz şirketi tarafından işletilmiş. Daha sonra da Şirket-i Osmaniye adı altında kurulan bir Fransız şirketince satın alınmış. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yapılan bir anlaşmayla tünel, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından yüz yetmiş beş bin liraya Fransızlardan devralınmış.
Aynı programın ikinci yarısında T R T spikeri Nüket Anadol, İ E T T Müdürü Saffet Gürtav'dan da bilgi alıyor. Gürtav, tünelin inşası hakkında bazı ayrıntılar verdikten sonra kısa bir süre önce gerçekleşen bir yeniliğe dikkat çekiyor. Çok uzun süre buharla çalışan tünelin elektrikli bir sisteme geçirilmiş olduğunu söylüyor.
Eski tesis doksan üç yıl hizmet gördükten sonra buharla çalışan makinelerinin ve bütün vagonlarının eskimesi dolayısıyla yenileştirilmesine mecburiyet hasıl olmuştur. Eskisi demiryolu üzerinde çalışırdı ve dört tane tahta vagonları vardı.
Saffet Gürtav'ın bahsettiği bu değişim bin dokuz yüz yetmiş birde oldu. Her ne kadar etiketinde bin dokuz yüz altmış dokuz yazsa da T R T arşivindeki bu sessiz görüntüler elektrikli tünelin faaliyete geçtiği güne ait olmalı.
Dönemin İstanbul Belediye Başkanı Fahri Atabey, çiçeklerle süslenmiş yeni tünelin iki yıllık bir aradan sonra çalışmaya başladığını haber veriyor. Saffet Gürtav'a göre elektrik, tüneli pek çok açıdan değiştirmişti.
Efendim, e, buhar döneminden elektrik dönemine geçiş tünele neler getirdi?
Tünele evvela sürat getirdi birincisi. İkincisi demiryolu yerine lastik tekerlek üzerinde çalışır bir beton pist üzerinde. Emniyet bakımından lastik tekerleğin patlaması halinde yedeklik görmek üzere gene ray vardır ve demir tekerlekler vardır. Ve ayrıca üç çeşit emniyeti vardır, fren emniyeti vardır. Bir de cereyan emniyeti bakımından ve voltaj bakımından hem regülatör hem de jeneratör konulmak suretiyle bu bir emniyet sağlanmıştır. Cereyan kesildiğinde halk içeride kalmayacaktır.
T R T spikeri Nüket Anadol ve İ E T T Müdürü Saffet Gürtav, birkaç dakika içinde yüz yıllık bir tarihi özetlemişler. Bu uzun dönemde tüneli yapan şirket, şirketin millileştirilmesi, teknik gelişmeler gibi belli başlı dönüm noktalarını da vurgulamışlar. Bu bölümde onların hatırlattığı bu tarihçeye bugünden bakarak farklı sorular sorup cevaplarını arayacağız. İlk soru, Saffet Gürtav'ın dünyadaki benzer araçlarla ilgili bir beyanına dayanıyor. Gürtav konuşmasının bir yerinde tünelin Londra ve New York'tan sonra dünyanın üçüncü yeraltı tesisi olduğunu vurguluyor. Fakat o bu sözleri sarf ederken, tünelin yüzüncü yaşı kutlanırken İstanbul'da henüz bir metro yoktu. Bu büyük şehirde toplu taşıma bu kadar erken bir tarihte yer altına inebilmişken, bu girişimin neden arkası gelmemiş olabilir? İkinci soru, tüneli tamamlayan raylı sistemler üzerine. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında tünel, banliyö treninden sonra İstanbul'daki raylı sistemlerin en eskisiydi. Ondan önce ya da yakın tarihlerde doğmuş olan tramvay hatları ortadan kalkmıştı. Tramvay neden ortadan kalktı? Tünel nasıl olup da yaşayabildi? Saffet Gürtav'ın anlattıklarını akılda tutarak cevapların peşine düşelim şimdi.
Arkadaşımız Nüket Anadol, İ E T T Genel Müdürü Saffet Gürtav'la bu konuda konuştu.
Sayın Gürtav, bize tünelin tarihi hakkında kısa bilgi verebilir misiniz?
Efendim bin sekiz yüz yetmişlerde İstanbul'a gelen Gavan ismindeki bir Fransız mühendisi yüksek kaldırımdan günde otuz beş ila kırk bin kişinin geçtiğini görünce burada bir füniküler yapması aklına gelmiş ve bir şirket kurarak hükümetten imtiyazı almıştır. İnşaat dört sene sürmüş ve yüz yetmiş bin İngiliz lirasına mal olmuştur.
Saffet Gürtav'ın dikkat çektiği Fransız mühendisin hikayesine biraz daha yakından bakalım. Mühendis Eugène Henri Gavand, Romanya'da, Lizbon'da, Venezuela'da demiryolları kurmuş ya da kuracak olan bir girişimciydi. Romanya hakkında yazdığı bir etütte, henüz yolun başındaki bir ülkede demiryolu yerine yol yapmakla işe başlamak daha iyidir derler diyordu. Bir hatadır diye devam ediyordu. Sanayiyi, ticareti ve tarımı hiçbir şey güçlü ve hızlı ulaşım yolları kadar geliştiremez. Demir yollarının bunların en güçlüsü ve hızlısı olduğuna da hiç şüphe yoktur. bin sekiz yüz altmış yedide İstanbul'a aslında turist olarak gelmişti. Fakat içindeki müteşebbis rahat durmadı. Bu ruhu canlandıran yer, bin dokuz yüz ellilere kadar varlığını koruyan yüksek kaldırımın merdivenleriydi. Gavand, sonradan yazdığına göre bu merdivenli yokuştan günde yaklaşık kırk bin kişinin inip çıktığını hesaplamıştı. Aklında bir girişim fikri uyanmıştı. Bu kısa ama yorucu yokuşu aşacak bir sistem. Kendi deyimiyle yolcuya iktisat, hız ve rahatlık sağlayacak bir asansör. Tünel fikri işte böyle doğdu. Gavand, Osmanlı makamlarını da ikna etmeyi başardı, tünel inşaatı ve işletmesi için imtiyaz aldı. Finansman için önce Fransa'da sermayedar aradı. Bu gerçekleşmeyince İngiltere'de kurulan bir şirketle gereken finansmanı buldu.
Böylece tünelin yapımı bin sekiz yüz yetmiş birde başladı. İnşaat süreci, gelecekte benzer bir işe soyunacak olanların karşılaşabileceği bütün sorunları ortaya çıkardı. Öncelikle istimlak meselesi vardı. Güzergah üzerindeki bazı binaların sahiplerinden alınması şarttı. Bu da hem zor hem de çok masraflıydı. İkincisi, hafriyat toprağını taşıyacak bir yer bulmak gerekiyordu. Tünel inşaatında bu iş için Tepebaşı Mezarlığı kullanıldı. Daha geniş ya da uzun bir hatta bunun nasıl yapılacağını iyi düşünmek gerekirdi. Üçüncüsü, Basiret gazetesinin şu haberinin satır aralarında kendini belli ediyor. Tünel açılışını duyuran haberde törene katılanlar arasında sadece Bayındırlık Bakanı'nın adı sayılıyor. Projeyi başlatan Gavan'ın ismi haberde geçmiyor. Büyük inşaat projelerini başlatanlarla bitirenlerin aynı kişiler olmaması işleyişi olumsuz etkileyebiliyordu. Daha fazla ayrıntı içeren arşiv belgeleri o gün bandonun çalındığını, pastacı Valori'ye ikramlar hazırlatılarak parlak bir açılış yapıldığını ortaya koyuyor. Davetli listesi de hayli kabarık. Fakat Gavan bunlardan biri değil. Kim bilir hangi nedenle Gavan başladığı inşaattan uzaklaşmış ya da uzaklaştırılmış. Oysa Gavan'ın başka, çok daha iddialı yeraltı projeleri vardı. Kumkapı civarından başlayıp Rumeli demiryollarına bağlanacak, Süleymaniye Camii'nin yanından geçip Haliç'e ulaşacak bir metro düşünüyordu. Onun peşinden başka müteşebbisler devlete yeni projeler sundular. İçlerinde Müze-i Hümayun'un kurucusu Osman Hamdi Bey bile vardı. Onun projesi Kabataş'la Taksim'i birbirine bağlayacak bir füniküler inşa etmekti. Bu proje sonuçsuz kaldı. Tıpkı Karabet Efendi'nin Galata ve Beyoğlu'ndan Karadeniz'e kadar uzanacak metro projesi, Bogos Efendi'nin, daha sonra Namık Paşazade Tahir Bey'in Bahçekapı'dan Bayezid'e çıkacak metro projeleri, Monsieur Moray'ın Taksim, Galata, Sirkeci, Bayezid hattında işleyecek metro fikri gibi.
Bunların hiçbiri yapılamadı. Bunun için girişimciler, sermayedarlar ve devletin arasındaki ilişkilerin farklı şekilde kurulması gerekirdi. Belediye, toplu taşımayı kendi kuracak yapı ve sermayeden yoksundu. Çoğu yabancı sermaye ile kurulmuş şirketler belli bir bölge ya da sistem için tekliflerle geliyor, uygun bulunanlara inşaat ve işletme izni veriliyordu.